Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in çok güzel görüntüleri gelmiş oldu. Kendi evinden aynanın karşısına geçmiş ve muhteşem bir poz vermiştir. Hande Erçel'in çok güzel görüntülerini, aşk dolu karelerini sizler için paylaşmaktayım. Birbirinden muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Herkesin aklını başından alan güzel oyuncumuzun güzel fotoğrafları her zamanki gibi muhteşem. Ve Hande Erçel'in yepyeni kareleri geldikçe fanları çok seviniyor. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşünceye dek Hanker çiftinin birbirinden güzel, muhteşem karelerini sizler için paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.